Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve yepyeni bir videoya muazzamissimo fevkalade söylemiyorum. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz. Ha. Fevkaladenin fevkinde. Ha, bunu söylemek. Fevkalade <laughs> yeter artık, tamam. İyice <laughs> bir kere yaptım da ikincisi olmuyor.
Yapacaksın, ben sana inanıyorum.
Arkadaşlar <laughs> Urgot oynuyoruz. Çok güzel buff geldi Urgot'a. Evet, maçımız başladı benim. Yeniden hoş geldiniz. Urgot kardeşimizle yardırmacalarımızı yapacağız. Burada bir aha. Hop. Ahanda. Devam. Belki. Tamamdır. Sıçrama atmış oldum. Bu biraz belki beni zarara sokabilir. Emin değilim açıkçası ama fena değil. Lee Sin'imiz bir tane skor alaraktan başladı. Lee Sin'de %30 win rate'i var adamın. Birazcık korktum açıkçası. 60 oyun oynamış, 20'sini kazanmış. Düzenli de oynamaya devam etmiş yani. <laughs> Bu biraz ilgincime kaçtı. Yanımda bu arada Buğra var ve Buğra şaşırtıcı bir şekilde Lux oynamıyor Buğra.
Merhaba.
Nasıl gidiyor hayat?
Süper gidiyor. Laura Swain gelecek.
Ha.
Swain'i çok hayranlıkla izliyorum. Oynuyorum da.
Özentiliğinden dolayı oynuyorum da mı? En son ne zaman Swain oynadın çabuk söyle. Son 5, 4, 3, 2.
Bir saat önce.
Ya at yalanı ıstırayım inanana demişler.
Kanat alan.
Neyi kanıtlayayım? <laughs> Lan oynamadığına herkesi ikna edebilirim ama yemin edemem. Urgot kardeşimiz bufflandı arkadaşlar. Bufflanan yönlerini hızlıca söylüyorum size. E'si ve ultisi. E yeteneği artık 1.5 saniye tertemiz dümdüz kitle kontrol uyguluyor. 10.6 yamasına bir düzenleme getirmişler ama tam istedikleri gibi çalışmamış. Bu yamada tam halini aldı. Ayrıca ultisinde de şöyle güzel bir değişim var. Ultisi ilk seviyede 20 saniye daha kısa. Koskoca 20 saniye daha erken geliyor. Bayağı fazla bu. İkinci seviyede de ulti level 2'de de 10 saniye daha kısa olmak üzere ilk iki seviyesi bufflandı. Yani erken oyunu daha güçlü oldu. Kendine karşı koridorum biraz zor. Aynen evet, CTRL 6 time aynen. Yani minyon bloğunu ıstırdığımın oyunu. Ya dur dur. Ne yapayım, ona gelemem. Yapacak bir şey yok. Çok güzel.
Çok sıkıntı yok. Işınlanla oynuyor Kenan. Tutuştur olmadığından dolayı biraz rahatım açıkçası. Şurayı da şöyle bir ittireceğim. Aynen. 23'e 10. Acayip bir minyon farkı var arada. Hiçbirini alamayacak galiba. Aha. 5 tane minyon içinden bir tanesini düz vuruş <laughs> yapsa sadece onu alacaktı, onu bile alamadı adam. Çok iyi. Evet. Minyonlarımda müthiş gidiyoruz. Yani sıçram olmadığı için koridorda bir dezavantajla başladım. Azıcık korkuyorum şu an özellikle. Özellikle şu an. Evet. Aslında agresif yapabileceğini şu an fark etti. Ama arabalı dalgam var burada. Bu dalgayı kullanırım ben. Bir tane de ben vurmadan bırakmak istemedim açıkçası.
Dur geliyorum oraya. İtsin bırak.
İtiyor, tamam.
Alacağım ben onu.
Flashladı.
Oo. Flash attı mı?
Flash yok.
Attı.
Evet attı. Alamayabilirsin. Minyon çok ya.
Sana
Çık çık çık. <laughs> Hah tamam, yaşattım seni. Üfleyerek yaşattım ha.
<laughs>
Gerçekten üfleyerek. Üfledim, canım doldu ha. Muhteşemdi ya. Harbi harbi iyi oldu. Aha bura.
Ne oluyor? Deneyemem ya. Ay.
Aha lan geliyor lan. Lan. Adam delirdi lan bura.
Deli deli.
Muhtemelen mental problemlere sahip şu an. Az önce çok pis oynattık, zıldırdı.
<laughs>
Bu adam bak şu an bu adam AFK'ye bırakabilir. Böylelerine çok denk geldim. Kırılma noktası adam. Bak adamın nick'i zaten böyle oyunun AQ. <laughs> Şu an nick ve oynanış uyumu. Gameplay uyumu. Şurayı hızlı bir posta daha ittireceğim. Şu an ultim de geldi. Ananı avradım lan. Boynumda bir böcük geziyordu galiba.
Ne oluyor?
Korktum ya. Ay, çıkmamış oyundan. Sakin <laughs> kalabilmiş her nasıl kaldıysa. Şu anda geri dönüş bir tablo yap. Kasacağım ilk item ya patlıcan ya karabalta ilk kasacağım da. Galiba patlıcan gideceğiz. Evet patlıcan first yapalım. Işınlanımı ataraktan koridora doğru gidiyorum. Bir de pembe totem aldım. Hem büyü direncim var şu an. Hem AD aldım. Bekleme süresi aldım. Şu an ulti bekleme sürem 90 saniyeye kadar düştü. Bu arada bir Urgot ultisi için gayet iyi. Adam şu cana indiği anda gerisi otomatik geliyor.
Urgot'ta E'si çok önemli. Ve erken oyunda aslında Urgot'ta hani özellikle W'sunun o sonsuz açık kalma özelliği var ya 9 levelde gelen. O zamana kadar aslında Urgot zayıf. Ama ya öyle bir dominasyon var ki şu anda koridorda bizim tarafımızdan. Zayıf dakikalarımızı bile güçlü geçiriyoruz.
Geliyorum. Aldın ama sen sanki.
Aynen. İşte bu. Ve ultim adam koridora geldikten çok kısa süre sonra tekrar gelmiş olacak. Belki base atmadan bir daha yapacağım yani. Kim bilir. Buracığım bu video için kaç beğeni istiyoruz?
Bu video için tam tamına 3182 beğeni istiyoruz.
Neden?
Canım öyle istedi.
Peki neden 3169 değil?
Çünkü bilmem, bir sorun yok.
Bir sorun yok mu? <laughs> Evet, 3182 beğeni.
Canım öyle demek istedi.
3182 beğeni atıyor muyuz arkadaşlar? Atarsanız seviniriz, memnun oluruz. Memeler tir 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 toş olur. Kennen'cım ultim tekrardan geldi güzel kardeşim. Hadi gel bir posta daha savaşalım. Burak, Kennen ultisinin bekleme süresini biliyor musun kaç saniye?
Hiçbir fikrim yok ama onu kesmeye geliyorum. Öğrenelim. Of.
Vur vur vur. Burak öldüm Burak.
Tek yedi.
Burak yemedi, ölmedi, ölmedi adam. Ya kuleden çok hasar yedim ya.
Dur öyle.
Of. Bu tamamen benim mallığım, benim leşliğim yani. Mal gibi oynadım ya. Kaç yedim? <laughs> Kennen bana sadece 46 vurmuş. Bir tane düz vuruşundan dolayı bu arada, yoksa kuleye ölüyormuşum. 300 milyonlardan 1K'da kuleden yemişim hasar. Evet Kenan Komutan. Az önce bir ulti atmıştım. Hatırlar mısın bilmiyorum ama 20 saniye kaldı. Tekrar geliyor. O ulti. Çok iyi. Bir level sonra bu arada şimdi atlıyorum. W'm artık sonsuz açık olacak. Güç patlamamı da yaşamış olacağım. Gidiyorum o savaşa. Bura geleceksin mi buraya?
Ya. Buradayım ben.
Burada mısın? Oo 4 kişi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam yok. Tamam yeter yeter. Alamet onlarda mı?
Aldılar.
Aldılar. Almış bir de almış aynı zamanda.
Tamam. Ne yapıyorsun Kartuş? Git artık ya. Git adamı dellendirme kardeşim, defol ya. Defol, rahatsız etme, gelmiş bir de totemimi kırıyor benim hala. Git ya. Cana bak, öldü adam. <laughs> Fena. Ay bura. Can you help?
Yani gelmeyi denerim ama. Ay. Sanki öldün. Lan kesiyor musun adamı?
Bilmiyorum.
Dur dur hayat. Ay.
Öldüm ya, öldüm. Ya Bart da burada. Bart niye burada yani? Bilmiyorum ama. Sana çok güzel 3 tane kill var orada. Hadi. Yaşarsın ya. Bart bu arada niye burada biliyor musun? Aha helal. Q dönünce patlat. Çok iyi, çok iyi. E, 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 E ona, E ona. Ver ayarı. Ver Q.
Hayır.
Ay. Alacağına o kadar inandım ki böyle bir mallık yapmazsın diye düşünmüştüm.
Ben de inandım. <laughs> Sen küfür falan mı istiyorsun acaba?
Bu Kennen, aman Bart niye yukarı gelip duruyor biliyor musun zırt pırt?
<laughs> King botu bu halde.
Hayır. Kennen'in kankisi o, Prime'ydi o yüzden. Belki bu ultiyle. Hadi be oğlum ya. <gasps> Son anda var ya, Nautilus'tan dolayı alamadım ha. Aslında Nautilus'un ultisinin patlamasını beklesem daha doğru olurdu. Ben yanlış oynadım orayı. Lan. Su içiyordum şerefsiz. Su içiyordum, su.
Ay.
Gelmiş bana dalıyor da diye. AFK kule kesme makinesi yapmıştım oraya. Güzel bir ulti. Ne gülüyorsun?
Tebrik ederim.
60 saniye cooldown'u var. Canım isterse sana bile atarım.
Yo ya.
Sana bile ne gülüyorsun? Hı? Bak bekleme süresine bak.
Yo canım.
Senin kaç saniye ulti bekleme süren? Söylesene.
30.
Yalan ki bu.
<laughs> 105.
Heh, 60 saniye benim. Canım isterse atıp sana ne? Bufflanmış zaten çar. O nasıl beni tutuyor lan?
Güzel bir ulti.
Resmen çar...
Sen nasıl yakalandın lan ona?
<laughs> Çar büyük diye tuttu biliyor musun? Başka hiçbir şey değil ha. Kartus da ne yere atıyorsa öldürdüler. Gel gel. Oynarız 3 ve 2. Ne diyorsun? Ama R'yi bekle 10 saniye. O ne lan?
Ne oluyor lan?
Bu nasıl bir satıştı acaba?
Lan ne yapayım oğlum?
Benimle ölsene! Gömreyi bence her şeyini... Ay.
Aha.
Hadi alın da.
Hadi be. Ahri'ye ne oldu? Ahri gitmiş.
Ben öldürdüm onu.
Öyle mi? Aha lan lan oha.
<laughs>
Aha. Saray kapısı yok. Manası da yok kuleye, şeye, kapıya. Yuh. Ya aman. Hadi lan oradan. Gel buraya Nati.
O seni mi kovalıyor hala ya?
Lan! Aa, Kartus beni öldürdü şerefsiz Kartus. Yol üstü beni öldürdü şerefsiz ya.
Ne var?
Lee Sin nereden geldi? Adamların base'inden <laughs> full canla.
<laughs>
<laughs> Ajan mı lan bu adam? Adamların base'inin oradan geliyor.
Onu ben de şaşırdım.
Ultisi yok onun. Daldın ona. Daldın ona. Hadi. Hadi. Aldınız onu.
Oo.
Ha? Öldü. Sen oynarsın orayı ya. Çektir. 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 Çektirince can dolduruyorsun biliyorsun değil mi? Tayf'tan.
Ya sen beni yeni oyuncu falan mı sanıyorsun?
Yani yo baya bence çok şeysin, çok deneyimlisin Swain'de gerçekten. Baksana ne kadar deneyimli oyunlar oynuyorsun. Cidden yani
Ya şu Tristana sattı beni ya. Çok sinirlendim.
bu şey yani büyük bir deneyimin ürünü olması lazım bu hareketler. Başka bir şey olamaz. Ne oluyor? Bura gel, bura bura. Bura.
Ay 2 saniye daha bekle.
Gel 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 hadi gel.
Geliyorum.
Öldüm ya. Totemin var mı? TP atabilirim.
Var burada pembe.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Ay totem de şey oldu.
<laughs> Lan hadi yıkalım şunu. Barona vurun.
Jungle'ımız yok. Varmış. Aha.
Tamam çık buradan. Bunu da aldım. Kenan. Lan.
Hayır lütfen.
Adamla oynamasan alacaktım ha.
Ah.
Terse gittin. Terse oynadım Buğra. Kendini yaktın koçum.
Ejder alın, boşaltmayalım lütfen.
Dördüncü ejder. Oh mis. Şuna bak bak, savaşta attı ultiyi bir daha geldi. Çok iyi ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Adamların gözünün önünde.
Aldım aldım aldım.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Yine, asıl adamlar inanılmaz ya. Karthus'un <laughs> çarpı yok mu? Ve W'mun 12 artı 85 vurduğu hasara kaldı. %40 bekleme süresinde azalmayla ulti bekleme sürem şu an 45 saniye. Zaten 4 saniyede aktif süresi var. 40 saniyede bir ulti atabiliyorum. Çok iyi ya. Minyonlar hepsini ben aldım, süper.
Ya lütfen beni bırakma burada.
Zhonya.
Hadi hadi hadi. Kes onu da oraya at. Uf.
Ya minyon o kadar çok ki. Tamam. Burada böyle mal gibi duracağım şu anda. Bu minyonun 45 vuruşta kule kırması için.
<laughs> Sabit duruyorsun ya.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Bizimkiler yukarıdan oynuyor. Uf. Gördün mü hasarımı Buğra?
Evet.
Ultim dönüyor bu arada 3 saniye.
<laughs>
Ya. Çar fena ya. O baya fena. 3 kişi geliyor. Kafa tutuyorum yani. Cidden çok iyi. Çok iyi yani. Muhteşem bir oyun. Arkadaşlar umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. En az benim kadar. Çünkü ben delire delire oynadım. Çok eğlendim. Ulti bekleme süresi bir acayip yani.
Baksana bir daha geliyor ultim. Gelmek üzere yani. Hadi bir de oyun sonuna bakalım ya. Acayip keyif aldım gerçekten. Çok eğlendim ya. Burada zaten bütün notları da görebilirsiniz. 10.8 en yeni gelen yamada bu gerçekleşti. Lan buraya <laughs> verecektim. Trist'e tıkladım yanlışlıkla. <laughs> Neyse Buğra'dan daha iyi oynadığı için Tristana'ya vermemde yanlış bir şey yok bence.
İnanılmaz ya.
Hasar olarak... Ah! Ah! Şuna bak!
Tristana Fernandez'in yanında.
Ya!
Ne oluyor?
Kaç fark var lan orada? 31'e kaç ekliyoruz? 23. Lan 54 fazla, 54. Bir tane düz vuruş lan. Bir tane.
Ağlamaya devam et.
Bir tane düz vuruş ya.
Ben de Lee Sin'i atayım o zaman.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Biz gerçekten çok keyif aldık. Farklı fikirlerinizi aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. 43 zafer, 26 bozgun gibi muhteşem bir zafer bozgun oranıyla dereceli oyunlarımız tam gaz devam ediyor. Bir hesaptan derece kas falan diyen çok çok olmuş. Yani şu anda bu hesabı bayağıdır bu hesabı oynuyorum zaten, çok az biliyorsunuz. Bazen bu hesapta şampiyonum olmayabiliyor ya da Zeus hesabında çok güzel bir skinim olabiliyor. Zeus'un elosu biraz daha yüksek. Orada hani o skinle falan oynadığımız da oluyor ama hani seriye A'dan Z'ye bununla başladık. Hazır başlamışken derecelileri aktif olarak bu hesaptan asıl oynamaya devam edeceğim elimden geldiğince. Teşekkürler, yeniden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.